Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Outlast'ın üçüncü bölümüyle beraberiz. Arkadaşlar bu videoyu gusül abdesti olmadan izlemeyin, ölebiliriz çünkü. Bu bölüm sanki çok korkunç gibi olacak gibi bir his var içimde. En son burada kalmıştık arkadaşlar. O piçlerden kaçmıştık hatırlarsanız. Abicim çık ya. Aa. Bunlar ne yapıyorlar? Aa, bu amına kodum kim ya? Allah'ım lütfen bir şey olmasın Allah'ım. Abdestimi aldım ama. <laughs> Vay le. Bu ölmüş arkadaşlar. Ananın am. Ne çekiyorsun, ne çekiyorsun kendine doğru? Piç ya. Arkadaşlar elinde sigara mı var lan? Bakın arkadaşlar sigara öldürür. Ben buradan mı? Ben e, e, gerizekalıyım oğlum, ben buradan geçemem. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı. Senin ben amına koyayım. Ne? Iy, bunlar ne ya? Kaç kaç. Kaç, bizi yakalamasın. Allah'ım bu aciz kuluna yardım eyle Allah'ım. Allah'ım bu ne? Heykel tipe bak. Bu kim ya? Abicim okursam siksinler beni ha. Bırak lan bunu. Abicim kaçan da bu yabanilerin yanından. Koştur koştur yoruldum. Aa! Ne oluyor lan? Bak yine bu beyaz ışık geldi var ya. Kargalar dü...
Fuck was that?
O neydi lan? Kargalar falan düştü. <laughs> Allah'ım. Baksana yerde kuşlar doldu anasını satayım. Ya bu nedir ya? Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım eyle Allah'ım. Çık lan. Şimdi buradan bir kuvvetle. Ay. Çık bakayım. Ya nerelere gidiyoruz? Oha! Ben buraya mı gireceğim? Abicim bak buradaki çubuklar götüme girer burada. Ne oluyor lan? Evet, göt deliğine giriyoruz şu an. Eğil abicim. Ya benim dar alan fobim var ya. Buralar neresi ya? Nereye geldik? Bir ortam sessizleşti. Bu ne lan? Buradan atlar mıyım lan oraya? Atlarım atlarım. Benim gibi kaslı kuvvetli bir insan. Aa! Yanlış yere atladım ya. Tut artık be, tut be. Eli veremli adam. Bak bak bunlar arkadaşlar göt tuzağı. Bunları bak buradan geçince bunlar götünüze giriyor. Aynen de öyle yani. Yine dar alanlar, yine dar alanlar. Allah'ım benim nedir bu dar alanlardan çektiğim ya? Bu karımızın sesi mi lan? Aşkım benim.
Ananı avr... Ne az önce burada çocuk yok muydu lan? Ben mi? Ama yok lan, vardı, nasıl yoktu? Kasabaya geldik bir tane. Nereden gideceğim ha? Sus lan piç kurusu. Kimse var mı? Varsa siktir olup gitsin var ya, hiç uğraşamam sizle. Bir cami mami yok mu, biz gidelim namaz kılalım. Şurada bir abdest alalım. O neydi lan? Ne oluyor? Bir şey oluyor ama anlamadım. İnşallah kötü bir şey olmuyordur. Ağzına sıçayım. Aa, buradan geçiyormuşuz lan. Ya ben beynimi sikeyim. <laughs> Herhalde bu kırmızı cinden var ha. Ayaklara bak, doksan beş numaranı satayım. Mumlar erimiş. Uzun zamandır yanıyor demek ki. Ben bir dedektif Hacı Hüseyin olarak biliyorum arkadaşlar bunu. Dur gerildim dur. Gerildiğim için ayaklarımı koltuğun üstüne aldım arkadaşlar. Aç şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bizim bu güzel karımıza ne oldu ya? Hep de onu kaçırıyorlar. Merhaba dayıoğlu. Gözlerin ömre bedel bakıyorum. Şu gitarı verseler de bir şarkı çalsam. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Sen kimsin? Piçin teki. Ya bu konuşan kim ya? Şimdi geleceğim o mikrofonu sokacağım abi yerine. Hani bir sabah olsun da sabah ezanı okunsun. Namazımı kılayım, bunlardan kurtulayım ya. Abicim ben nereden gideceğim? Bu kapı da kilitli. Sıkışmış. Aç o zaman. Uy! Kitaplığı iktiriyor. Ellerime bak ne hale gelmiş, nasıl tutmuş. Ha kapı varmış lan burada. Aa birisi var orada. Lan göt! Nereye lan? Bir yere gidiyor ama bilmiyorum nereye. Burada bir şey yok. Atla buradan. Ya bizim bu kasabada ne işimiz var birader ya. Bu bir asansör.
It's up there, isn't it?
Aha asansör. Çek.
Power's cut off. They've got to have a...
Jeneratörü nereden bulayım ben sana ya? Jeneratör bulmamız lazımmış. Oraya çıkıp nereye bakacağız ki zaten, onu anlamadım. Bir tane kadın bağırıyor. Oğlum bak beni rahat bırakın ha. Bak ben deliyim ha.
And reigns.
Ona göre yani. Sen ne konuşuyorsun lan?
Grave and redemption cannot be hid from the spirit.
Küfür mü ediyorsun lan bana piç? Cinsin sen, nesin?
God loves the people.
Ne yapıyorsun lan içeride?
God is great and prophet, and not reigns.
Ne diyorsun oğlum, hayırdır sana?
Power of the grave.
Aa! Lan bırak! Şerefsiz! Piç. Ben bunu zararsız zannettim, o yüzden girdim ya. Git lan! Oğlum git lan!
Only of our salvation.
Git lan! Allah'ım! Allah'ım git! Git lan!
Redemption cannot be hid from the split.
Bunlar kör müdür? Neden satayım? Mangal yapıyorlar burada şey.
Bound up and all debts to God come due.
Da Teyze!
Wailing. There's pain, there's blood, but it is joyous all.
Kapat lan. Bak yemedim, bak bu beni geriyor ha.
Will redeem for even
Gelmiş götüme konuşuyor satayım. Siktir git ya. Allah Allah. Vay şerr. Aa, aa! Kaç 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 Allah. Aa! Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne? Allah kahretmesin. <laughs> Kurtulduk galiba ondan. Aç bunu abici. Oha, jeneratör.
That's gotta be it. I can find my way back to the
Jeneratörü bulduk. Hadi. Hadi çal. Asla. Aa, lan! Git lan. Bırak beni. Aa! Namussuz teyze. Dur hadi kaç lan teyze gel. Koş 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 koş. Amına. Teyze siktir git ya. Gizli gizli gideceğiz arkadaşlar o zaman. Sakin olmamız lazım da. O büyük mızraklı olan aman de, ya ne şey Azrail baltası olan var ya, o çok güçlü, tekte öldürüyor. Aa! Allah. <laughs> Ya ben niye böyle bir oyun oynuyorum? Geliyor geliyor. Allah'ım lütfen bulamasın beni. İnşallah göremiyordur. Gör gör. Aha. Aha yemin ederim görmemiş. Yemin ederim görmemiş. Kur'an-ı Kerim görmemiş.
Yes, Lord, for this is
Koş.
God of Abraham, Isaac,
Koş koş koş. Koş asansöre koş.
and of Noah.
Hi kaçtık. Vallahi kaçtık, dur. Zıblahmar.
Papa, I have sinned in failure. I will be ravenous in
Al. Al bak burada. Oo ne oldu ne oldu? Nasıl kaçtım ama? Oğlum ben Muhammed Akın'ım. Tanıştırayım seni benle. E şimdi ne bok oldu ki? İnşallah o yaşlı kadın buraya gelemiyor. Ne yaşlısı? İnşallah o şeytan buraya gelemiyordur. Bisiklet var arkadaşlar burada. Good for you.
Aa! No. Kuyuya yaklaştım, böyle bir yere düştüm aslında. Ben neredeyim lan? Ya hay Allah belanı versin senin ya. Hay senin okulunun da bir daha okula ışınlandık. Ay Allah belanı versin. Avsa ışıklar yanıyor. Blake. Ya hadi git ya. Şimdi başlayacağım Blake'ine de. Kim geliyor? Kim geliyor? Oo. O ne lan?
This was Jessica's.
Müzik kutusu anasını satayım. Dünyamızı koruyalım. Jessica. Kapı açılmış. Jessica ağzına sıçacağım senin. Ne oluyor lan? Yemin ederim Jessica. Oh Jessica mı lan o? Jessica yazmıyor. Ananın. Kesin beni de çekecek değil mi bu eller? Kesin bak. Nasıl göt oldum? Aa! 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 Bırak lan beni. Kalbim çıktı. Namussuzun oldu.
Consume the flesh and spice it well. Let the bones be burned.
Ya ben nereye geldim yine ya? Nereye geldim? Anne babana gidecek yer yok.
Woe to the bloody city. There's the outsider.
Teşekkür ederim. Adam geçememiştim, götüme bir koydu geçtim. Anne bacını sikeyim. Bir kez daha vursa öleceğim. Allah'ım lütfen vurmasın. Allah'ım Allah'ım Allah. Öldüm öldüm, Allah belanızı versin sizin. Bir daha geçiyorum şu an oradan var ya. Arkamda yine götümde şerefsiz. Bunlar buraya niye girebiliyor ya? Beni böyle geriyorlar bak. Geldi orada namussuzun oğlu. Hadi bu sefer hiç yara almadım hadi. Hadi abicim. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Yemin ederim kaçamıyorum. Nereye bir saattir geziyorum eşek gibi ya. Aha kapı açıkmış lan. Oh be nasıl gerildim var ya. Şu anda Allah gerginim. Ağzına sıçtım evlatları.
Her scum. Shall feel the fire.
Aa! Ananı bacını s- Yeter! Yatağın altına saklandım.
Heretics.
Sensin lan kafir, namussuzun oğlu. Terledim, sıcak bastı, ateş bastı bana ya.
Git git git, Allah'ın belası git. Git namussuzun evladı git. Yok ya, olmuyor arkadaşlar. Sıcak bastı bana. Bugünlük yeter. <laughs> Nasıl bir zor yapmışlar burayı ya. Geçilmiyor, nereye gideceğini insan anlamıyor var ya. Evet, aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ya bir şeyler filan yazın Allah aşkına ya. Videolarım çok az izleniyor zaten. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, bay bay.